Bugün gaitada gizli kan testinden bahsedeceğiz. Gaitada gizli kan testi 50-70 yaş aralığındaki kadın ve erkeklerin tümüne yapılması gereken bir test ve bu testin 2 yılda bir tekrarlanması gerekiyor. Gaitada gizli kan testi nasıl yapılır? Öncelikle bunu biraz daha Türkçe konuşacağım, Latince konuşmayacağım anlaşılsın diye. Su ve idrar değmemiş büyük abdestinizden bir parça kuru bir kaba alıyorsunuz. Kaba aldıktan sonra kabın içerisindeki büyük abdestinizden bu çubukla 1, 2, 3 farklı bölgesinden gaita sürüntüsü alıyorsunuz. Kaka sürüntüsü alıyorsunuz. Daha sonra bu tüpün içerisine yerleştiriyorsunuz. Bu tüpün içerisinde kanser tarayıcı su var. Bu suyu biraz şöyle çalkalayıp 3 dakika kadar bekletiyorsunuz. 3 dakika beklettikten sonra yine bu test çubuğunu temiz bir şekilde açıp kuru bir zemine koyuyorsunuz. Daha sonra şuradaki küçük kısma, küçük bir açıklık var. O kısma bu aparatın kafasını şöyle kırarak bir miktar damlatıyorsunuz. Diğer tarafa geçmeyecek kadar, yani 3 damla damlatıyorsunuz. Daha sonra burada tek çizgi çıkarsa eğer uzun kısımda herhangi bir problem yoktur. Fakat çift çizgi çıkarsa aile hekiminize gidiyorsunuz. Bu testleri sizlere aile hekimleriniz dağıtıyor zaten ücretsiz bir şekilde. Sağlık Bakanlığımızın uygulaması bu. Aile hekiminize gittiğinizde bakın burada tek çizgi çıkmak üzere. Yine bunun sonuç vermesi için 3 dakika bekliyorsunuz. Aile hekiminize gittiğinizde benim çift çizgi çıktı dediğinizde o sizi bir üst kuruma yönlendiriyor, kolonoskopi olmak üzere. Gaitada gizli kan testi bağırsak kanseri taraması için kullanılan bir test ve önemli bir test. Bu normalde 2 yılda bir yapılması gereken bir test, en başta söylediğim gibi. Bakın şöyle tek çizgi çıktı çünkü su temizdi. Şimdi daha sonra tek çizgi çıktığı zaman sorun yok diye düşünüyorduk. Bunları topluyoruz ve çöpe ya da hastaneye giderseniz